Asıl dikkat edilmesi gereken birinci konu, teknik olarak siz yeni nesil araçlarda nasıl bir araştırma yaptınız? Sizin üretim metodunuz o yeni nesil araçlarda neleri üretmeye uygun veya siz zaten bir takım pilot çalışmalar yapıyor musunuz? Araştırmalar yapıyor musunuz? Ar-Ge merkeziniz bu yönde çalışıyor mu? Önünüzde projeler var mı? Türkiye'de Ar-Ge çalışmalarını destekleyen TÜBİTAK'ımız var. Yurt dışında Avrupa fonları var. Bunlarla bir ortak çalışma yapıyor musunuz? Diğer firmalarla birlikte kooperasyon içinde, işbirliği içinde, rekabet öncesi işbirliği mantığına ne kadar yatkınsınız? Bunlar çok önemli teknik yaklaşımlar olacak. Çünkü sizin gerçekten bir şeyler, yeni şeyler arayıp aramadığınızı anlamak isteyecekler. Biraz önce söylediğim gibi buraya yatırım yapacaksa tabii ki o ürünün o firmanın sadece konvansiyonel ürünler değil, aynı zamanda yeni araç teknolojilerinde bir şeyler geliştiriyor, üretiyor, prototipini yapıyor, araştırmasını tamamlamış, hedef koymuş olmasını bekleyecek. Bu işin teknik tarafı.